Evet, bugünkü etkinliğimiz.
Heybesini Çiğneyen Katır. Kadro Pa'dan izlediğimiz bir oyun. Kült sahnede izledik.
Hı hı.
Arka arkaya saçma sapan hareketler yapıldı işin gerçeği. Ama yani bir noktada yine de hani çok sıkıldım diyemem. 45 dakikaydı da biraz hızlı oynadılar.
Hı hı.
Yani şeyde sitede 45 dakika yazıyor. 39 dakikada bitirdiler.
Hı hı.
Giriş gelişme sonuç tamam. Bir müzik vardı. Müzik yapı köşede böyle ritim yapan bir adam vardı. O güzeldi bence.
Hı hı.
Yani o belki de bu kadar izlenilir kılıyordu bu şeyi. Yani birbiriyle alakasız görünen hareketleri. Bir halı iki kadın vardı. Halıyı ben kullanmalarını beğendim. Yani halı güzeldi. Halı da olmasa zaten hiçbir şey yoktu. Halısız kötü olurmuş. Yani kendini çok tekrar ediyordu. Ama oralara farklı bir şey yazılsa olur muydu? Ona da emin değilim mesela. Tekrar etmese ne olacaktı? Zaten hani söylenen şeyler anlamsızdı.
Ben ya gerçekten mesela halıyı sonradan ekledik gibi bir şey vardı ya anlattıkları şeyde.
Evet.
Sonrasında söyleşi oldu bu arada. Söyleşiye kaldık ve bir yerde şiştik.
Hı hı. Evet.
Yani neyse şey oraya sonra gireriz de. Yani halı olmasa zaten hiç oyuncakları yok. Bir tek halı yani oyuncakları.
Evet.
Hani onu sonradan eklemeleri gibi bir şey varsa şayet çok kötüymüş zaten <laughs> başında demek ki yani aynen.
<laughs> Ne yapıyor? Bunlar ne yapıyorlarmış?
Ya şey, çağdaştan işte modern dansa biraz yaklaştırmaya çalıştıkları böyle çağdaş rutinler eklemeye çalışmışlar. O yüzden de böyle tekrarlar var.
Hı hı. Fiziksel tiyatro.
İşte fiziksel tiyatroya çok yakın değil bence bu yani aslında.
Değil mi diyorsun? Biraz öyle diyorlar kendileri.
Ama şeye benziyor değil mi? Ya fiziksel tiyatro şeyi en ya tiyatrocu olduğu için fiziksel tiyatro da biraz daha dansa yaklaştırmaya çalıştıkları bir şey yani aslında bu.
Evet, vücudumuzla yapıyoruz ve evet.
Bence benim şeyimde yani.
Hı hı.
Biraz şeye benziyordu. Neydi o?
Ne bileyim.
Elif'le şeyin işi var ya bir tane.
Ha, ben onun yerine el çırpmayı koymuşlar.
Zilli. Ha, aynen.
Olsa olmalı olabilir.
O, aynen oradaki el çırpmayı koymuşlar.
Hı hı.
Ben genel olarak abstraction'ları çok ucuz buldum. Simge'nin o her an her yerde küçük bir tebessüm olan şey suratını sevmiyorum.
Hmm, ben de.
Oyunlara gitmediğini düşünüyorum. Bir tek gittiği oyun o işte şey yüksek lisansız galiba o da zaten şey Macbeth Mutfak'ta.
Macbeth mutfakta.
Şimdi yanlış da olmasın da yıllar önce işte o 2011 mi dedi ilk çıkışı o zaman seyretmiştim işte ben.
Evet ben yeni izledim. Yanlış
Ya bir tek ona yakışıyor. O da zaten kendisine yazdığı bir oyun. Mesela Lear'ı, Kral Lear'ı da uyarlamışlardı değil mi onlar?
yapmış. Hı hı.
Bak Kral Lear'da mesela ben oğlum aynısı olmuş duplicate yapmışlar demiştim yani.
Evet. Değil mi? Ben de aynı fikirdeyim. O yüzden ona gitmem yani.
Circus Dark güzel oyun. Yani şeye ya şeyle kıyaslanınca mesela Üç Kız Kardeş'i de izledim ama bak bunu hatırlamıyorum bile.
Bu cuma vardı. Keşke gitseydim.
Ama şeyi hatırlıyorum. Kadropa'yla
Bereze.
Aynen. Yani Kadro Pa ile Bereze bir ara neyse. Bayağı yakınlardı yani. Simge'nin partneri bayağı söyleşide de söylediği şeyler çok basit sorunsallar üzerine kurmuş oyunla ilişkisini falan böyle çok üretmemiş ama oyuncu yani en nihayetinde şey değil.
Evet ama bence kötü oynamıyordu.
Ben şeyini çok sevdim bu arada. Oyunculuğunu sevdim yani.
Evet.
Halıyla olan şeyi çok iyi.
O dansı çok iyiydi.
Yani halıyla verdiği mücadele çok iyi. Aynı zamanda o göbek dansı yaptığı şey var ya. Şey vardı orada direkt görmüşsündür sen de. Art must be beautiful, artist must be beautiful şeyin.
Hmm,
Yani kanata kanata artist güzel olmalı derken kendini böyle kanatmak yani tam anlamıyla o işte.
evet.
Bence şey de güzeldi ya, bunlar hep böyle yarım kalmış gibi yani buldukları şeyler.
Hı hı.
İşte hayvana dönüyorlar ya.
Evet, hayvana dönüyorlar.
Güzeldi ama bunlar
Ben şeyi de sevdim mesela. Bu bir sen güçlüsün dediğinde hani üstüne yattığı her yerden de orası çok güzeldi bence.
bak ha onu diyecektim. Bak sen güçlüsün dediği şeyle şey aynı şeyi söylüyor aslında.
Hı hı.
Şey işte dans ederken iyi görünmesi ama aslında kötü olması, sen güçlü kadınsın derken işte yıkılması bilmem ne filan.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şeyler üzerinde dönüyor sürekli.
Hı hı.
Bilmiyorum ya, bana böyle şey geldi ya, biraz kısır geldi yani hani. Oyunu tamamen bence kurtaran ritimci bu arada.
Ritim evet. Yani
Net ritimci. Yani ritim eşlik etmese oyun yok.
sıkılırdık.
Ritimcinin hazırlanma şeyini sahnede ilk çıkışta görüyor olmamız da fena değil ama keşke daha fazla şeyimiz olsaydı.
Hı hı.
Yani çok acele etti mesela bağlayayım hemen filan diye.
Değil mi? Uzun uzun yapabilirdi.
Biraz başka şeyler kasılabilir yani daha o bolt olsa o hazırlanma süreci ritimcinin bence güzel olabilirdi sahnede.
Hmm. Şarkıya ne diyorsun? Bir insan ömrünü
Ha evet, her oyun bugünlerde bize bir parça bırakıyor.
neye vermeli?
Bu da böyle bir parça bıraktı.
Evet. Gün
Bir Türkiye'de bir kanal açıldı yani hani.
evet.
<laughs> Mekan sahneden sonra böyle bir şey.
Hmm.
İşte Şamil'in oyunlarının müzik eşliği bayağı yayıldı yani hani birçok şeyde.
Hmm.
Benim gözümde öyle, bilmiyorum. Ondan önce o kadar referans hissetmiyordum mesela oyunlarda.
Yoktu diyorsun. Hmm.
Ama o da ekstra bir şey sunmadı yani. Ne bileyim ya.
Evet yani mesela ben o bir insan ömrünü neye vermeliyle devamı arasında bir bağ kurmadım açıkçası.
Evet.
Ama benim de bugünkü sorum da o yüzden çok da bir şey vermemeliyiz gibi bir yanıt aldım. Mutlu oldum aldığım yanıta. O sırtını alıp böyle çok simge olarak konuştuğu bir yer vardı.
Orası bence çok güzeldi.
Hı hı.
Şey, diğeri koluyla yönetiyor ya.
Evet.
Kol kötüydü.
Kol kötüydü.
Kol daha iyi olabilirdi yani.
Daha iyi onu.
Çok hiç yani sevmedim kolu.
Ben de o fikirdeyim.
Ama şey yani yükünü sırtında taşıyan bir insan gerçekten olmuş. Güzeldi yani.
Hı hı.
Bence görsel olarak güzeldi. Halının onu kapatıyor olması da çok güzeldi zaten.
Hı hı.
Ama onun dışında arada böyle yerde yuvarlandığı mesela diğer oyuncunun ha ya işte o ya çağdaş rutin dediğimiz şey işte o danstan gelen bir şey var orada ama bilmiyorum oyuna bence gitmemiş yani tam işte orada şeyde kalıyor gibi yani hani abi sen oyuncusun da kalmış gibi hani biraz şey gibi değil öyle.
Ya mesela iki kere üç kere yuvarlandı. Yani hı hı, evet rutin. Hı hı. Hmm. Hı hı.
Genel olarak Simge'nin de Ya benim gözümde kötü bir oyuncu. Tek bir karakteri var. Sadece bir şey oynayabiliyor.
Evet.
Burada da mesela aynen burada da diğer oyuncuydu yani.
Macbeth'te de aynı şeydi. Hı hı. Şeyi ben sevdim, böyle yas tutulur, para tutulur, bir şey tutulur falan.
Biraz evet.
Yani böyle arka arkaya saçmalanması güzel ya.
Hmm.
Hani bunun üstüne oyun kurulmaz da yani orada orası güzeldi bence.
Ya bunun çok güzel örnekleri var. İşte senle şeyde gittiğimiz o kent tiyatrosunda neydi?
Hmm.
İkili.
Alarme.
Alarme. Mesela çok güzel örneği orada var.
Evet.
Şimdi bunu seyredince mesela bunu o yüzden şey diyemiyorum. Yani bir aynen o kadar iyi deforme edilmemiş yani o şey.
Yavan.
O kadar.
Hı hı.
Evet güzel. İyi bir stand-up şeyi olabilir.
Hı hı.
Metni olabilir belki. Hani kullanılırsa.
Hı.
Ki Simge'nin o küçük tebessümüyle zaten oraya puşlanmaya çalışıyormuş gibi.
<laughs> Evet oraya. Oyundaki en rahatsız edici şeylerden birinin Simge'nin kahkahası olduğunu düşünüyorum.
Aa evet başlangıçta ben de bu ne ya böyle <laughs> falan oldum.
Evet ya, çok kötüydü.
Çok bitmez. Yani sahte kahkaha atmaya biraz çalışmalı.
Diğer kadının personası daha iyiydi bence. Diğer oyuncunun.
Yo Iraz bence iyi oyuncu. İyi çalışmış yani.
Evet. Hı hı.
Yani fiziki olarak zaten Iraz vardı sadece. Simge yoktu.
Patik.
Oyunculuk yani şey mimik şey olarak da Iraz vardı yine.
Hı hı. Evet yani onun oyunculuğunu ben çok yerinde ve iyi buldum. Yani sonra şey patik giymelerine ne diyorsun? Halıdayız bari patik giyelim.
Ha ya halı motifi, patik giymesi, işte adamın çarıkla birisinin işte multiperküsyonistin şeyle çarıkla çıkması filan.
Hı hı.
Yani çok böyle oryantal göndermeler vardı.
Evet çok yani göze sokmak.
Göze sokmak gibi geldi bana da birazcık. Ya şey gibi bu neydi o?
Yani çorap siyah çorap da olabilirdi mesela. Biz o halının üstünde.
Ya o da öyle bir şey yapmak istemiş işte analarımızdan. <laughs> Lor koksun filan demiş herhalde bilmiyorum.
Evet yani. Vardı giydik gibi olmuş. Dediğin doğru.
Patik fazla. Geri kalan ne okeyim de patik fazla.
Patik fazla evet. Patik saçma fazla geldi bana da.
Patik fazla geldi aynen. Aynen.
Halının yırtık olması falan.
Aynen.
Halının rengi de güzeldi. Hacmi ve şeyi de güzeldi. Yani eğilip bükülebilirliği.
Ya biz zaten şey çarığı görüyoruz.
Halı güzel bir halıydı.
Mısırlı Ahmet'i görüyoruz. İşte şeyi görüyoruz.
Hı hı.
Ne bileyim halıyı görüyoruz filan.
Hı hı.
Tamam yani okeyiz zaten buna.
Oyunun yazım süreciyle ilgili mesela bahsettikleri Dicle Doğan, yürüyen bir kadından bahsediler. Bu her yere yürüyen bir kadın. Ben bunu nereden tanıdığımı bilmiyorum.
Hı hı.
Dur, Hareket Amiri diye bir tane Instagram hesabı var. İşte köyde yaşıyor. Doğaya dönük.
Pazarlanmaya çalışılan.
Aynen. Ama uzun mesafeler yürüyor gerçekten. Günlerce, haftalarca bir yerden bir yere Avrupa'yı yürüyerek geçiyor falan. O kısmı benim ilgimi çek... Yani insan ömrünü neye vermeli deyince şeye ne diyorsun? Memelerini açtıkları protesto sahnesine ne diyorsun?
Asıl onu konuşmadık, onu konuşacağız.
Evet, ama kötü değil.
Ya bana çok şey geldi ya. <laughs> Çünkü yani bunlar ufak oyunlar <laughs> yani ne bileyim ya.
Yani bir
Bu değil yani.
evet.
Bilmiyorum.
Yani ama hani belki bir oyun yapalım, meme açalım gibi.
Biraz şey gibi yani bu. İşte Emanuel'in kendisini çekmek istemişler ama yanlışlıkla Emanuel 2 olmuş ve kimse sallamamış gibi yani.
<laughs> Evet.
Çok...
Öyle yani meme de gördük.
Ha, Simge'nin beklediğimden daha küçük memeleri varmış. Iraz'ın memeleri güzelmiş ama. Yani halının bir tarafında bir Simge duruyor, diğer tarafta Iraz duruyor.
Hı hı.
Bir tanesi çok böyle olgun ve artık o hareketleri çok hatırlayamıyor bir karakter gibi.
Hı hı.
Diğer tarafta ama o hala daha böyle şey.
Hı hı.
Hani mesela o da hani her şeyin daha yeni ve çok daha heyecanlı olduğu dönemde her şeyin artık üstesinden, ya üstünden çok zaman geçtiği ve o kırmızı tonun artık böyle kahverengi pembeye falan çaldığı iki karakteri karşılıklı gördüğümüz şey de mesela ilerlemedi.
Hı hı. Hı hı. Evet, ilerlemedi.
Ya birçok şey ilerlemedi yani. Hani böyle,
Aynı şey o tekrarlar olabilirdi ama o tekrarlar farklı bir yere çıkabilir diye bekledim ben çoğunlukla.
ha evet ya başka kontekste yapılır.
Evet işte sen güçlü bir kadınsın da bile çok yani az bir yere çıktı. İki farklı belki hani ona destek olduğu her yerden tuttuğu bir sahneye çıktı.
Hı hı.
Bir de böyle şey pelvisini yerinde tut işte nefes al ver yoga sahnesine çıktı.
Hı hı.
Yani şey daha olsun istedim belki, değil mi? Bir yolculuk gibi görelim en azından. 5 diyordun sen.
5 yani.
Ben de 6 falan ya.
Gitmeseniz olur yani. Hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Yani ama bu da böyle bence gidilebilir ya.
Yani Macbeth Mutfak'ta gitmediyseniz Macbeth Mutfak'ta gidin. O da bu da ayrı bir şey yapmaya çalışmışlar gibi bir şey yani.
Ha, böyle. Evet bence bir şey yapmayı denemiş.
Bu oyun olmamış yani. Hani daha yılları var bunun.
Evet. 2 yıllık oyun.
<laughs> Daha işte 2 yılda buysa hani yılları var daha yani <laughs> gibi biraz.
Hmm, doğru. Ha, sorulara gelelim gibi.
Ha, gelen kitle yaşlı bir kitleydi. Ya bu söyleşiler beni birazcık şişiriyor. Ya üzerine gerçekten herhangi bir şeyin konuşabileceği <laughs> bir insan sayısı çok az ve onlar da konuşmuyor belki de yani. Hani şey.
Bir tane Fuaye Ankara diye bir izleyici grubu oluşmuş.
Aynen.
Söyleşileri onlar düzenliyormuş. Yani söyleşmek istemeleri güzel ama şey
Güzel güzel. Olsun böyle şey. Herkes için bir alana ihtiyaç var yani. Ben kesinlikle okeyim de ben parçası olmam yani şu anki haliyle gördüğüm kadarıyla.
evet. Evet. Yani soruları çok oyunla ilgili değildi. Çok oyundan izlemiş görünmüyorlardı.
Yani abi ne diyorsun ya filan diyeceğim böyle şey ya.
<laughs>
Hani 15 dakika katlanamayacağım belki.
Evet.
<laughs> Şey de diyoruz ya işte oyun kötü bu oyun kötü diyoruz ya.
Hı hı.
Ya en nihayetinde bize kötü. İnsanlar bir yerden başlamalı ve başlayacak insanlar da bizim beğendiğimiz yerlerden başlayamazlar.
Yani denk gelemez.
Bazı yolların geçmesi lazım yani.
Hı hı.
Yo denk gelse bile çok canı sıkılır yani. Hoşuna gitmez. Yani şey gibi sanat tarihi okumaya başladığın zaman ilk önce klasik dönemi okuyorsun. Çünkü oradaki referanslar belli.
Hı hı.
Yani yılan oldu mu bilmem ne anlamına geliyor.
Evet.
Bir şey oldu mu. Ya o seni aa bak bunu anlıyorum falan diyebileceğin böyle kendini daha motive edebileceğin bir hikaye doğru sürüklüyor.
Hı hı.
Ama bir yerden sonra artık her şey bayıyor ve kendi hikayeni yazabilecek bu anekdotları elde ediyorsun yani.
Hı hı.
Çok abstrakt ve hani böyle çok hoşumuza giden bazı oyunlara mesela tiyatroya zaten yeni başlamış bir insan ki zaten sen bunları sanırım Duyuyorsun da sağda sola. Ben de duyuyorum.
Hı hı.
Gidip de abi çok kötü oyundu falan diyorlar yani. Ama muhteşem oyun yani <laughs> bence.
Hı hı.
Hani.
Evet, ya da tam tersi. Mesela bizim 2 dakikada çıktığımız oyunu ayakta alkışlıyorlar falan.
Ha evet. Aynen. Yani o yüzden hani bizim tırt dediğimiz oyunlar da zaten piyasada olmalı. Çünkü
Yani bir iyiler olması için yani birileri de az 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 yapa yapa gelmeli.
bir ha evet bunu aynen üstüne aynen bir step ama yani işte piyasada o kadar çok olmasın ya da yersiz hype'lanmasın yani. <laughs> Ya çok böyle şey gibi hissettirdi bana.
Hı hı.
İşte o insanın da hikayesi bu filan. Hani şeyi hissetmiyoruz. Onun gerçekten çektiği acıyı hissetmiyoruz da onun kavgasını görüyoruz ve kavga gördüğümüz için çok memnun değiliz gibi.
Evet. Hı hı. Evet, evet, tam olarak öyle. Mesela kocama herkes kocama benziyordaki daha gerçek bir hikayeydi bence.
Evet, aynen.
Bir yani hani kadın drama adına ama burada böyle hayat yolundayız.
Kesinlikle canım yani herkes kocama benziyor.
Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ömrümüzü neye verelim? Bir yandan da feministiz.
Ya işte beyaz yaka dertleri tam kafasında oturmamış böyle şey ne olduğu çok muallak olan hani problemim ne acaba filan diye soran insanları belki yakalayabilecek bir şey olabilir yani.
Evet. Hı hı. Evet. Bugün o zaman bay bay mı diyeceğiz?
Bay bay.
Şarkı söylemek ister misin?
Bir insan ömrünü neye vermeli?
Ömrünü neye vermeli?